Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet, neydi oyunun ismini unuttum. Pet, durun bir saniye okuyacağım. Arkadaşlar neydi ismi? Şimdi hatırladım. Pet Duel Simulator. Arkadaşlar oyunumuzun ismi. Neyse şimdi ben siz gelene kadar biraz kasıldım. Yani bayağı kasıldım demişimdir. Bunu yenebiliyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi petlerimizi kapıştırıyoruz. Ben mesela fakiri yendim şu anda. Gelin bakın mesela okul çocuğu var. Onu da yeneceğim bakın. Şimdik. Bunu da yendik. Bu ne ya? Nasıl kedisi var bunun? Arkadaşlar gidiyoruz sonra bakın. Burada polisin köpeği var. Ben polisin köpeğini rahatça yenebiliyorum. Sonra arkadaşlar gidiyorum. Tamam mı? Bakın mafya ile kapışıyoruz. Bunu yenemezseniz ama yenerim ben bence. Bunu da yeniyoruz arkadaşlar. Ve sonra final boss'una geliyoruz. Sizce yenebilecek miyim? Yenersin diyenler like atsın. Yenemezsin diyenler abone olsun. Tamam, şimdi geliyoruz. Ay ay yen diyorsun abone yenersin diyorsanız abone olun. Yenemezsiniz diyorsanız like atın. Hadi bakalım arkadaşlar. Bak ama abone olacaksınız söz, tamam mı? Yenersem. Aha yendim. Abone olun çabuk. Neyse arkadaşlar. Tamam ben şimdi ikinci haritaya gidebiliyormuşum. Daha yeni fark ettim. World 2'ye geldik. Oo burada bayağı bir güçlü şeyler var diyecektim de bu ne? 200k ne abi? Bir dur tıklayalım tıktır. Ya bunun meleği var ya. Arkadaşlar bu çok güçlüymüş. Oha 4 milyonlara geçtik bir anda. Bunlar ne? Kameramanın peti sikibidi mi? Arkadaşlar gerçekten bu çok saçma. Ya sen neden geldik buraya köpük? Arkadaşlar benim gerçek kedim köpük geldi. Arkadaşlar bu ne ya? Kameramanla mı savaşacağız? Biz bunu nasıl yeneceğiz? Bunu tabii yenemeyeceğiz. Bu ne oğlum? Kameraman. Game Pro. Bro. Bro bro musun? Game Pro yani bro. Bro ama pro aslında. Gel seni yenemiyorum. Birazcık kafa tutuyorum. World 1'e gidiyormuşuz buradan. Aa burada.
Ana. Arkadaşlar biz bu kolay lan. Arkadaşlar oyun bitmiştir. Ne kadar veriyor? 1K 1K veriyor. Ben 1 milyon doğru gidelim ki böyle. Ama pet açmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden birileriyle kapışsam çok kötü olur ha. Neyse arkadaşlar durun. Buradan biraz şu bunu yenelim. Ama bayağı bir zor olacak. Yine 5K yapmamız zor. Oy yendik arkadaşlar. 500 lira veriyor. Yendiğimizde. Arkadaşlar ben şimdi biraz bunu parasını arkadaşlar ben bunu, bu bayağı bir zor. Ben herhalde bunun parasını kasıp geliyorum. Hadi bye. Arkadaşlar ben yapal bile sadece bu kadar yaptım çünkü bayağı bir zor yani. Bir de kafa tutuyor bize ya. Baksanıza bak kafa tutuyor bir de bak kafa tutuyor ha. Pıt. Ama indi yeniyoruz, sıkıntı yok. Tam da pipisine yolluyoruz ya adam. O biraz saçma olan tutuyor. Miyarıyoruz. Neyse arkadaşlar şimdi yendim seni, ne oldu? Arkadaşlar friendzone koyunca bayağı bir komik olur kesin. Neyse arkadaşlar. Anam tıklamamızın sayıncı bu herhalde. Değil mi? Yok. O zaman bunu iyi tıklayacağım. Neyse ikinci tarafa gidelim. Arkadaşlar şimdi 5K'lık yumurta açıyoruz. En güzeli çıksın %5'lik. Snowfog. Snowfog. Abi ya. Snowfog 7 veriyormuş. Ya slime çıkart. Ama şu ana kadar en havalı Evil Cat. Çünkü bayağı bir havalıdır. Şimdi bunları da kasılsın bunlar. O zamana kadar da ben şey yapayım. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane şeyimiz var mı bizim? Arkadaşlar Çınar arıyor. Sanırım Çınar da gelecek.